Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşımla birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta görev yapıyoruz. Evet. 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 Video çekmeye daha yeni başladım gençler. Yanımda Aybüke var. Ondan ses çıkabiliyor. Telefona bakıyor kendisi. Hem de bizi hey. Ya sen kimsin lan? Ben ben bin dokuz yüz doksan dokuzlardaki El Primo. Kanca kaç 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 kaç. Bunlar bizi deler. Yani şiş şiş kimsiniz oğlum da? Sen kimsin lan? Ana öldürdüm. Abi sen hayır. Bu oyamaş. Öldün. E bu var mı? E ne yapacaksın şimdi? E şimdi ne yapacaksın? Ha bak şimdi. E öl mesela. Öldü. Ne yapacaksın? Ya ne yapacaksın? Ezik ezik gelsene lan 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 öyle gelme dedim. Bay canımı azaltmadan gel. Ya yok oy. Yo yok oy. Annem kaç. Tamam gel ha. İki bin canlı happy motion. Abi bu çok fena vuruyor. Kardeşimin yükü benim yük. Dur ben senin. Anne öldün. Ana nasıl? Ama nasıl? Bana nasıl? Nasıl? Ben tek başına öldüğüm sandım. Abi. Nasıl la? Nasıl abicim ya? Neyse sen savaşçı seçiyorsun. Ha. Seçemezsin. Başka bir şey seç. Git başka bir şey seç. Hadi ben hazır diyorum. Savaşçı seç. Ben abim o görevi var. Acaba ben başka bir şey seçsem görevi olan. İşte görev anam. Evet arkadaşlar şimdi ha bekliyoruz. Adam ne seçti acaba çok merak ediyorum. Adamda bir sürü karakter efsane Emre var adam. Emre mi seçti? Ne seçti? Bu seçmiş. Git Emre seç. Bedava efsane. Oh. Dur ben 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 senin icadını yaptım lan. Ben olmasam sen hayatta olamazsın lan. Bana mı yan bakıyorsun lan sen ya? Ben sen ben ben senin tüm yollarını biliyorum. Mesela sen çok güçlüsün. Seni kendimden daha güçlü yaptım. Boş boş konuşuyorum işte. Benim işim bu. Ay! Sakın sakın. Ya! Ana öldü. Bak abi multi zarar vermek için kullanılır. Hasar vermek için değil. Çok. Çok. Ay. Neredesin? Bu burada adam kesiyormuş. Ya yürü git.
Ah kaç kaç. Ulan on birlik Leon mu? Anne, anne. <laughs> Mehmet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya ne yapıyorsun sen? Sen ne sürekli sen? İşimi bitireceğim seni Leon. Ha ben senden fazlalıyım. E ben senden fazlalıyım Leon. Ne yapacaksın lan? Ha ne yapacaksın? Sana vurdum mu bir... Ama sen canlarımız aynıymış. Bak şimdi bedava. E ben böyle şimdi bedava şey oldum, ne olacak? on dörtlük olduk. Ben öldürdüm gerçekten. Yani gerçekten. Gelsin şurada bak, ben çalı uzmanımdır. Ay! O görmez oldu. Bak benim canım az, beni koruman lazım. Beni koruman lazım, canım az benim. Ama bak şimdi gelsin yanına gö- görecek şimdi. Ne yapacaksın ya? Ha ha ha. Ya ya ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok aptalca davranmaya başladım ben ya. Evet. Ne oldu ya bana? Ne oldu ya? <laughs> Ah. Neyse evet, devam edelim. Kendi videomu izlemeyeceğim çok utanıyorum. Abim gel şuraya gel. Gel al şunu. Aa bunu ana orada ikinci varmış. Vuracak mısın vurmayacak mısın? Vurmayı seçti. Al abicim şunu Poro baba. Poro. Hem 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 hem. Hop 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 hop. Ee, abicim iki dakika çekilir misin? Bunu alacağım. Ya hayır, Jacky olmaz, Jacky olmaz. Jacky olmaz ama arkadaşım, Jacky olmaz arkadaşım. Yapma, ne yapıyorsun abicim, bu manyak. Neye dalıyor ya? Bam bam. Sonuç. Kötüye gitti. Şey, evet ben burada sıfır yıkım. Aa bir dakika, ben bunların mesafesi benim hepsinden uzun. Hatta şöyle bir şey bırakayım ben. Hemencik ben de birlikte. Şunu şuraya iki dakika bir şey bırakayım.
E birlik oldum ben yine de. Sen şey on beşliksin. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Arkadaşını öldürdüm. Hiçbir şey yapamaz, on bin canlık. Ya hayır. Lan, ay, onun da, da arkadaşı olmuş. Kaç abicim kaç. Bulsun diye hava atmazsana kardeş. Evet. Şimdi balkondan bağlayacağım buna. Ne yaptın kardeşim? Evet, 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 evet. Yeşil de görevimiz varmış zaten. Ha, kostümler var, on bin lira şu varmış. Evet, evet. İyi tamam, hazır diyelim hadi arkadaşlar. Arkadaşlar çekiyoruz bunu da. Arkadaşımla oynuyoruz. Evet, başlığı buldum arkadaşlar, oynuyoruz. Ay, A'ya bas. A. Hayır, bir şeyden daha güçlüyüz. Biz ne yaptık la? Hiç bilmiyorum abi. Ama ben karakter seçeceğim. Bu çok kötü oldu. Aa, bunda bir sürü bari kostümü var. Sen zenginsin de ben fakir mi olacağım? Benim efsanevim vardı eski hesabımda. Ben hatta Leon'um vardı. O hesap on beş aya işte aya tatile geri gelecek. Aya tatilde son yirmi gün kaldı arkadaşlar. yirmi gün sonra. yirmi gün sonra hayalime kavuşacağım. Ben hiç video çekemeyeceğim. Ama yine de kavuşacağım. Ama hiç video çekemeyeceğim. Ama hayalime kavuşacağım. Ya ya yapma yapma ya. Bir ne demek la? Bir iki yüz can mı ne demek? Ağlayacağım ha. Ağlayacağım. Söyleyeyim ben size, ağlayacağım böyle gidemezse. Benim bir karakter seçmem lazım. Benim şu iyi olay. Yaşında Jack, Jack, yemek, tam takito ve dahi. Dahi da Jack, de dahi de tükede mekede tükede. Evet devam edelim. Benim beş bin canım olmaya az kalmış. Bir yük sonra ben beş bin canlı olurum. Kanıtı bu da. Bir yük kala abicim beş bin canlı olacağım. Yok abicim o benim. Bak şimdi tüm canım da olsun beş bin olacağım. Abicim sen oradan ben buradan. Hadi. Hadi ne yapacağım? E güçsüze gitti. Ana güçsüze gitti ya. Gel. Gel. Pat diye bir ulti çıkacağım şimdi göreceksin.
Lan ulti bassana! Ulti niye basmıyorsun ama? Ulti niye basmıyorsun? Ulti niye basmıyorsun? Ulti niye basmıyorsun? Ulti niye basmıyorsun? Niye ulti basmıyorsun? Ulti bassam ben onun ağzı ile kulağını yer değiştirdim. Bunu yine zaten ana ezik düştü ya bu. Ya vursana, sen neye vuruyorsun? Bu şeydi bu yamukluk bak. Söyleyeyim ben size. Alakası yok bu başlangıç kasabanın şey yapıcısı. Abicim ben duyuyorsam bunun yerine Dani. Dani miydi? Dani miydi? Ne adım neyse. Şu şeyin şeyin güzel. Sinirimi bozacak bu karakter bak. Ben bu, bugün ulti yapmayı unutmuyorum. O mermi ona değdiği gün işi bitecekti ki. O kaybolmuştu. Onu bulamıyordum. Sonra bir gün karşıma çıktı. Onu, onu kovalamaktan ölmüştüm. Sonra o yani oldu ve beş bin canı indirdi beni. Gel. Abicim seni kovalamak benim işim de. Göbek adımdı yani. Göbek adım. Ayaka kız şunun sesini. Ya ya ya. Yapacak hiçbir şeyin yok. Hiçbir şeyin kalmadı. Hiçbir şeyin yok. Sen beni katlettin. Aa evet. Son kalan bu maç. Üç, dört, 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 dört. Evet. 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 Evet gençler, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi aman arkadaşlar hadi şu kutuyu da al abicim. Hala da vuracağım. Aman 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 aman. Bugün yapacağım, evet. Yapacağım. Arkadaşımı benim evime çağıracağım ve arkadaşım benim evimde oynayacak. Tabii ben oynayacağım full. O yükleri alamazdım ben. Nasıl alabildim lan? Şu an, şu an bilgisayar al. Seni sonunda arkadaşlar bu. Evet, görevimizi yaptık. Şimdi o mükemmel kutumuzu açacağız. Bumuş yani. Evet, müke mü mükemmel kutu bumuş yani. Bumuş ya. Ha bumuş arkadaşım, bunu niye yapıyorsun? Mükemmel kutuymuş. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.